Merhaba, M L B B M T C ikinci sezon kayıtları başladı. Tarayıcınızdan M L B B M T C nokta com adresine giriniz. Kayıt sayfasında sizden istenen bilgileri eksiksiz bir şekilde doldurun. Yukarıdaki K V K K gizlilik politikasını okuyup onaylamayı unutmayın. Ardından bunu her oyuncu için tekrarlayın. Tüm bilgilerinizin doğruluğunu kontrol ettikten sonra kayıt gönder butonuna tıklayarak kaydınızı gönderebilirsiniz. Kayıt olduktan sonra Discord kanalımıza girmeyi unutmayın. Discord kanalımızdan duyurulara ve sıkça sorulan sorulara kolaylıkla erişebilirsiniz. Takımınızın onaylanması için takım rolü alma kanalına girip örnekteki adımları takip ediniz. Turnuvaya katılım sağlayabilmek için her takımın zamanı geldiğinde check-in işlemi yapması gerekmektedir.